Cuma günü Şampiyonlar Ligi kuralları çekildi. Cumartesi günü fikstür belli oldu. Bizim Futbol Federasyonu bekledi bekledi. Perşembe günü bu beşinci altıncı haftayla programını açıkladı. Maç programını açıkladı.
Bir de ertelenen maçları araya sıkıştı.
Bak yedinci haftayı daha açıklayamadı. Ya bunu bir açıklayınca sekiz on haftayı birden açıklaman lazım. Sen beşinci altıncı haftayı açıkladın. Ortalık birbirine karıştı. Şimdi Tahir diyor ki bu statta diyor beş gün arayla üç tane maç mı oynanacak diyor. Abi iki haftanın fikstürünü yapamıyorsun ya. iki haftanın fikstürünü ya. Ya bu hakikaten yani işi yönetememenin bence zirvesi. Bununla da kalmadık arkadaşlar. Ne oldu bu hafta? bir Eylül günü Futbol Federasyonu ne açıkladı biliyor musunuz? Birincilikten düşecek takım sayısı beşti. Bunu dörde düşürdüler.
Evet.
Ya abi hani laf var ya, oyun oynanırken ne kural değişmez.
Kural değişmez.
Ha bunun hakikaten desen ki somut böyle gerçekliğinde de işte Futbol Federasyonu yaptı. Ya ligin dördüncü haftası oynandı Ali Naci. Birinci hafta oynandı, ikinci hafta oynandı, üçüncü hafta oynandı, dördüncü hafta oynandı. Futbol Federasyonu dedi ki birinci ligdeki düşecek takım sayısı beşti, bunu dörde düşürüyoruz.
Tamam. Şimdi
İkinci ligdeki abi abi bu olmaz böyle.
Ömer abi şeye gelmiyor mu aklına? Kimin için bu karar değiştiriliyor acaba diye.
Bak futbol böyle
abi niye biliyor musun?
Hemen anında çıkıyor.
yönetilmez.
Sıkıntı ne biliyor musun?
Futbol böyle yönetilmez. İkinci ligdeki takım sayısını artırıyorsun. Hani geldiğinde demediniz mi? Profesyonel takım sayısı çok fazla. Bunu düşüreceğiz dediniz. Abi ne yapıyorsun? Kimle dalga geçiyorsun ya?